Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, şimdi bugünkü videomda sizlere daha önce de çekmiş olduğum bu e, Walkman kasetlerinin içine kaset koyma e, videosu çek çekmiştim daha önce sizlere. Şimdi onların farklı bir versiyonunu çektim. E, biliyorsunuz D S konsollarımızda şu şekilde göstereyim. D S Lite, D S E veya e, üç D S olan konsollarımızda şu şekilde şu şekilde buralara e, oyun kartı takılmakta. Bazen bu oyun e, kutuları bulunmamakta. O yüzden de oyunlarımız sağda solda ya kaybolmakta ya da yani işe yaramaz deyip attığımız zamanlar oluyor. Onlara şöyle bir çözüm buldum ben. Şu şekilde göstereyim şimdi sizlere. Daha ufak kaset kapları yaptım onlara. Şimdi tek tek göstereceğim sizlere. Şimdi Mario kartlardan başlayalım yavaş yavaş. Şöyle yandan tutayım öncelikle. Şimdi hepsinde Mario Kart var bunların içinde. Bunları yine ben tasarladım. Aynı şekilde resimlerini. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tanesini ee, kırıyoruz yine. İnceden şuradan. Ondan sonra içine koyuyoruz ve şık bir şekilde duruyorlar. Şimdi tek tek göstereyim ben size resimlerimi. Yaptıklarımı.
Şimdi boyut olarak şöyle göstereyim. Yani şunu göstereyim yine sizlere. Daha önceden yaptığım kaset kaplarım. Yine buradan hafif bir kırdım. Bu bunu destekliyor zaten şuradan kırdıktan sonra burası. Ve sallandığı zaman çok aşırı sallanmıyor. Yine bunlarda da aynı şekilde. Hepsinde yine oyun var içlerinde. Şöyle arkalarını göstereyim. Yine aynı şekilde. Böyle fark olaraktan gösterirsem sizlere şu şekilde boyutlar. Şimdi şunu da göstereyim size. Advance var bunun içinde de. Kasetim var. Super Mario. O direkt arasına sığıyor, sığıyor zaten bunları. Şimdi bir tane oyun oynayalım. Yine her zaman gibi. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Sormak istediğiniz sorular varsa e, videonun altına tekrardan yazabilirsiniz. Hatta bir tane Mario oyunu oynayalım. Mario Bros oynayalım. Yine D C Lite'ımız var bir tane elimizde. Tabii şarjı varsa varmış. Ya.
Öldük. Bu şekilde arkadaşlar oyunumuz devam etmekte. Kartlarımızla beraber. Tekrardan göstereyim yine oynadığım oyunu. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, yine bu şekilde oyun tanıtımlarına devam edeceğim. Yaptığım aksesuarlar olsun, oyun kapları olsun. Yine devam edeceğim sizlere göstermeye. Eğer aklınıza takılan bir sorular varsa ee, açıklamalara yazabilirsiniz. Oradan konuşabiliriz. Herkese iyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.